Evinde, mescidinde bir araya getirdiği gibi yarın kıyamet gününde de herkesin nefsi nefsi diyerek bir sıkıntısının bulunacağı o dehşetli günde cümlemizi Peygamber Efendimizin sancağı altına bir araya gelmeyi nasip eyleye. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizden önce bu dünyayı terk etmiş olan, şu anda ahiret hayatını yaşamakta olan kardeşlerimize gani gani rahmet ihsan eyleye. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şu kısacık dünya hayatımızda kendisinin emirlerini tutan, haramlarından, günahlarından, yasaklarından uzaklaşmaya gayret eden kıymetli kullarından eyleye. Cenab-ı Hak şu cennet vatanımızın üzerinde birlik ve düzenlik içerisinde yaşamayı cümlemize nasip eyleye. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ömürlerimize, kazançlarımıza bereketler ihsan eyleye. Evlatlarımıza, çoluk ve çocuğumuza itaat, saygı, evlerimize huzur ve sükunet nasip eyleye. Değerli kardeşlerim, her sene Haziran ayının son haftasında, son haftasının pazar gününde benim bilebildiğim kadarıyla bu mahallemizde, bu şirin güzel beldemizde bu Kur'an ziyafeti icra edilmekte. Peşinen ifade edelim ki ta ilk günden itibaren günümüze kadar ve ilk organizasyonun başladığı andan itibaren şu zamana kadar emeği geçen, bu organizede katkısı bulunan sözüyle, işiyle, emeğiyle, maddi manevi her türlü organizenin içinde bulunan kardeşlerimizin geçmişlerine gani gani rahmet ve kendilerine bol rızık ve hayırlı kazançlar, bereketli ömürler Yüce Mevla'dan nasip eylesin inşallah. Yüce Mevlamız yine bu birlikteliklerimizi, bu güzelliklerimizi, bu Kur'an ziyafetlerimizi devam ettirmeyi, bir araya gelmeyi, birbirimizle dertleşmeyi, sohbet etmeyi, yine Allah'ın rızasına uygun davranışlar sergilemeyi cümlemize nasip eyleye. Burada Allah'ın rızasını ummak suretiyle bulunuyorsunuz. Şu anda Allah'ın evinde, Kabe'nin şubesi durumunda olan mescitte, şu güzel camimizde melekler sizleri, bizleri tebşir ediyor, tebrik ediyor.
Cenab-ı Hakk'a arz ediyor. Ya Rabbi, şu senin kullarına bak ki senin ismini zikretmek üzere hafta sonunda böyle bir güzel zamanda işlerini güçlerini bırakmışlar veya gezmelerini tozmalarını bırakmak suretiyle senin ismini dinlemek hususunda, senden bir söz dinleme hususunda şu anda senin Kabe'nin şubesi durumunda olan evde seni zikretmekteler. Sen onları affeyle, sen onları bağışla demek suretiyle bu şekilde Cenab-ı Hakk'a niyaz etmekteler. Bu vesileyle sizleri tebrik ediyoruz. Allah rızası için atılan her adım için Cenab-ı Hak bir sevabı, öbür adımımız için ise bir günahımızın silindiğini bu şekilde ifade etmek durumundayız değerli kardeşlerim. İşte önümüzde 3 aylar yaklaşmakta. Cenab-ı Hak biz kullarını çok sevdiğinden dolayı çeşitli zaman dilimlerini bizlere önümüzdeki bu fırsatları değerlendirmek üzere önümüze koymuş. Kullarım bu vakitleri, bu zamanları değerlendirsinler ki ben onları bağışlayayım, ben onları affedeyim diye buyurmak suretiyle bizleri kapısına davet ediyor. Bizleri affetmemize, affedilmemize davet ediyor. Bizlerden bir hareket, bizlerden bir canlılık bekliyor değerli kardeşlerim. İşte bu canlılıklardan, bu güzelliklerden birisi de birlik olmak, beraber olmak. Allah'ın ismini hep birlikte zikretmek. Kur'an-ı Kerim öyle demiyor mu? Allah Celle Celaluhu Allah'ın ipine toptan, Kur'an'ına, dinine, İslam'ına hep birlikte sarılın. Aykırı, yanlış, tefrika, buna benzer durumlarda bulunmayın buyurmak suretiyle birliğimizi, dirliğimizi muhafaza etmeyi, birlikte olmayı Cenab-ı Hak emrediyor. Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi muhafaza etmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Bu eserleri, bu camileri, bu örf ve adetlerimizi, gelenek ve göreneklerimizi kendimizden sonra camilerimizi bırakacağımız, köyümüzü, beldemizi, şehrimizi, hanemizi, yuvamızı bırakacağımız evlatlarımıza, çocuklarımıza aktarmak durumundayız değerli kardeşlerim. Onların bizim üzerimizde hak ve hukukları var. Anne babanın evladı üzerinde hak ve hukuk olduğu gibi evladının anne baba üzerinde hak ve hukuku anne babanın vazifeleri vardır. İşte şu yaz mevsiminde okullarımızın tatil olduğu şu zamanda camilerde hocalarımız, camilerde kardeşlerimiz evlatlarımızın ibadetle ilgili, dinle ilgili, imanla ilgili, ahlakla ilgili, vatan milletle ilgili bilgilerini almak üzere, camiyle tanışmak üzere, camiyle hamhal olmak üzere camilerimize beklemekteler. Diyoruz ki bu yaz mevsiminde Haftada 5 gün, 3 saat olmak üzere çocuklarımızı, torunlarımızı, evlatlarımızı camilerimize gönderelim. Kur'an kurslarımıza gönderelim. Gönderelim ki onlar yarın ahirette, dünyada kendisine yüklenen vazifeleri bilemediklerinden dolayı yapamadıklarından, Allah'ın huzuruna vardıklarında sıkıntı çekecekleri zaman, sıkıntıyla karşı karşıya kaldıkları zaman, Ya Rabbi ben küçüktüm, ben bu işleri bilmiyordum, ne olur bana vereceğin bu sıkıntının bir mislisini de sen beni bu konuda uyarmayan, ikaz etmeyen, camiye, Kur'an kursuna göndermeyen büyüklerime, anne babama ver dememek için, bunun gibi sözlerle karşılaşmamak için evlatlarımızı, çocuklarımızı bu Kur'an kurslarımıza, camilerimize göndermek mecburiyetindeyiz değerli kardeşlerim. Hayırlı bir evlat yetiştirebilmek için, hayırlı bir nesil yetiştirebilmek için bunları yapmak mecburiyetindeyiz. Eğer bugün evlatlarımızdan sıkıntıdaysak, eğer bugün arkadaşlarımızdan sıkıntıdaysak, eğer bugün komşularımızdan sıkıntımız var ise mutlaka önce kusuru, önce yanlışı kendimizde aramalıyız. Acaba niçin evladımız böyle? Niçin evladımızla iletişimimiz yeterli değil? Niçin evladımızla aramızda büyük uçurumlar var? Niçin evladımız farklı dilden, ben farklı dilden konuşuyorum diye kendi kendimize düşünmek, sormak durumundayız. Niçin benim arkadaşlarımla aram iyi değil? Niçin güzel bir birlikteliğimiz olmuyor? Gönül bağımız olamıyor bu arkadaşlarımıza diye düşündüğümüzde önce kusuru, hata, yanlışı kendimizde aramamız lazım. Niçin bizim komşularımızla aramız iyi değil? Niçin komşularımız beni sevmez? Acaba komşularımla benim problemim nedir diye düşünmek suretiyle önce kendimizde bir eksiklik, bir hata, bir kusur var mı yok mu onu aramak durumundayız ve gerçekten değerli kardeşlerim, bu komşularımıza acaba dertlerini, sıkıntılarını, ızdıraplarını yerine getirdiğimizde, onlarla ilgilendiğimizde acaba durum ne olacaktır? Ve onlarla yeterince ilgilendik mi, ilgilenemedik mi? Onu önce Müslüman kendisine sormak durumundayız değerli kardeşlerim. İşte bunun için birlikte yaşıyoruz. Müslümanın düğünü derneği, bayramı, kınası ve buna benzer işler hep birlikte olmakta. Şu anda da cemiyetimizle birlikte. Eğer sizler gelmemiş olsaydınız bu cemiyetin bir tadı olmazdı, bu toplantının bir tadı olmazdı, bu hazırlığın bir tadı olmaz idi. Nedir? Davete icabet ettiniz, davete icabet ettik, birlikte olduk. Demek ki biz birlikte güzeliz. Tek başımıza bir şey ifade etmiyoruz. Öyle olunca komşularımızla güzel geçinmek durumundayız. İş arkadaşlarımızla güzel geçinmek durumundayız. Mesai arkadaşlarımızla güzel geçinmek durumundayız. Velhasıl kiminle iletişimimiz var ise, Mutlaka ve mutlaka bu insanlarla güzel geçinmek durumunda. Şu ölümlü dünyada, öyle deriz ya, ölümlü dünya, her gelen kişi bu dünyadan ayrılacak. Her gelen canlı bu dünyadan göçecek, gidecek. Bundan şek ve şüphe yok. Bundan kurtuluş yok. En adil hususlardan birisi bu. Alimin, cahilin, zenginin, fakirin, işçinin, köylünün, elhasıl herkesin başına gelecek olan bu hususu böyle olduğuna göre şu dünyada güzel geçinmek lazım, iyi geçinmek lazım. İnsanların birbirleri